Değerli izleyenler yeni bir programla daha sizlerle birlikteyiz. Her zaman olduğu gibi Osman Ünlü hocamız var yanımızda. Yine kendisiyle sohbet edeceğiz ve sizlerin merak ettiği konulardan birini daha soracağız. Hocam, e, tabii e, hastalık yapacak e, sebepler var. Aynı zamanda vücudumuz durduğu yerde hasta olmuyor. Mikrobik olabilir, ruhsal olabilir, değişik sebepler olabilir. Ee, hele işte böyle pandemi gibi zamanlarda insanlar daha fazla dikkat ediyorlar. Ee, ve bunları öğrenme şansları da var. Ortam ona uygun çünkü. Ama normal hayatımızda biz illaki pandemiyi beklemeye gerek yok. Yani hijyeni sağlamak için bir pandemi çıksın diye beklemeye gerek yok. Bir kimse, bir Müslüman diyelim e, hastalık yapacak sebeplerden kaçınırsa bunun için işte değişik tedbirler alırsa, kendini korursa, e, dinen bir sakıncası var mıdır bunun veya dinin emri midir? Şimdi Mustafa Bey size onu anlatırken çocukluğuma gittim de ben Konyalıyım. İç Anadolu'da he, hep anlatırız. Şeyi, kışı sert geçer ya. Yani. Evet. Ayazı da soğuğu da sert olur. Bir şey anlatırlardı biz çocukken. Adam tırnık derlerdi. Alkolü çekmiş çekmiş. Alkolün verdiği sıcaklıkla dışarıda da kış, kar yağıyor. Tipi var ceket bile almamış, gömlekçe çıkmış, ondan sana açmış dümleri de. Es demiş, koç yiğidin bağrına. Tabii alkolün tesiri geçip de şey yapmaya üzülüyormuş falan. Demiş, buldum bir garip bir esersin artık. <gülüyor> ya. <gülüyor> yani yani sıcaklığı gitti tabii. Öyle bir meydan okumaya gerek yok. Evet. Şimdi Allah-u Teala yarattığı mahlukattan, e, hani buyuruyor ya, e, hem kendinize bakın Kur'an-ı Kerim'de geçiyor veya da gördüğünüz Allah-u Teala'nın yarattığı hayvanlara baktığınız zaman, onun kudretini düşünün. Mesela bazen ben e, şey yaparken bu timsah yılan e, şeyle, derisiyle, merisiyle, tüyüyle yutuyor. E şimdi usta abi kemiğiyle beraber yutuyor. Ya bırak kemiğini de e, ben tüy yutmuş olsam doğru doktora giderim. Benim sindirim sistemi hassas, nazik yaratmış yaratan. Ona uygun değil. Onun iki, onun sindirim sistemi ona uygun. Evet. Onun ona uygun. Şimdi bir gün e, böyle e, şey kutupları gösteriyor baktım kutup ayıları. Böyle tipi kar şey yapıyor falan. Hani biz baharla beraber böyle meltem rüzgarı eser falan şey yaparsın. Aa keyfim <laughs> ya bu da o tipi de o şey kutup ayısı yatmış böyle. Ah ne güzel. Tekstedi 30 40 derecede belki. De. Yani, serin serinler gibi falan. Allah'tan evet. onun derisi böyle işlemiyor ki. Evet. Ya Yapı zıkırıyor, suya giriyor, çıkıyor falan. Ondan sonra karın üstünde, ondan sonra keyif yapıyor. Yani yazın beni gelmiştir. Sıcak girmiştir. yerlerde yaşayamıyor hayvanlar. Ha, yaşayamıyor tabii. O bu tür hayvanlar. Ya, yani. Öyle bir hayvan. allah Teala farklı yaratmış. Dolayısıyla da allah Teala e, bazıları için mesela hayvanlarda e, doktora gidecek, şu gidecek öyle bir şey söz konusu değil. Kendi bünyesinde her şeyi. Hatta ben çocukken e, köyde hatırlarım. Mesela normal zamanda yemedikleri otlar olurdu koyun ve keçileri. İşte babaannemle gittiğimizde olurdu. şey Döl zamanı derlerdi yani koyunların kuzu e, yavru yapma dönemleri. Bazı e, şeylerde, e, bölgelerde bazı şeyler var. Normal zamanda katiyen yemezler onları. Onlara giderler. Benim de dikkatimi çekti. Bir gün böyle babaannem de vardı falan. Dedim o otlar normal zamanda yemiyorlar. Bazı zamanlarda gidip onu hasreten arıyorlar ve yiyorlar dedim. Bunun sebebi bende. Dedi ki, e, babaannem rahmetli dedi ki oğlum dedi e, ee, bu hayvanlar hani hastalanınca ona buna dil yok, ağız öküyor falan. Ama dedi içgüdü olarak, hissi olarak Allah-u vermiş. O otları yediği zaman o hastalık tedavi olur şu anda. Hangi eczacılık fakültesini bitirdiler bilmiyorum. <laughs> Veya tıp <laughs> Veya tıp fakültesini bitirdi bilmiyorum. Yani hayvanlar allah Teala bunu ilham etmiş, yaratmış, iç güdü Bunu. Evet, evet, Bunu yaratmış. Hayvan gidiyor, onu Hayvan buyuruyor. gidiyor. E şimdi insana da allah Teala akıl vermiş. Evet bedeni nazik ve kibar yaratılmış ama e, akıl vermiş. Aklıyla hareket etmesi gerekir. Mesela İmam-ı Gazali Hazretleri kimya Saadet'te buyuruyor ki hastalık yapacak sebeplerden kaçınmak tevekküle, allah Teala'ya güvenmeye mani değildir. Halife Hazreti Ömer radıyallahu anh Şam'a gidiyordu. Şam'da taun yani veba hastalığı olduğu işitildi. Yanda bulunanların bazısı Şam'a girmeyelim dedi. Bir kısmı da Allah-u Teala'nın kaderinden kaçmayalım dedi. Halife de Allah-u Teala'nın kaderinden yine onun kaderine kaçalım, şehre girmeyelim. Birinizin bir çayırı ile bir çıplak kayalığı olsa sürüsünü hangisine gönderirse Allah-u Teala'nın takdiriyle göndermiş olur buyurdu. Abdurrahman bin Avf Hazretleri'ni çağırıp sen ne dersin bu konuda dedi işare ediyor halife. Abdurrahman bin Avf Hazretleri Resulullah Efendimiz'den işittim. Veba olan yere girmeyiniz. Veba olan bir yerden başka yerlere gitmeyiniz. Oradan kaçmayınız buyurmuştur. Halife de elhamdülillah e, sözümüz hadis-i şerife uygun oldu deyip Şam'a girmemişlerdir. E, Kulefayı da açtın ne bu zat? Ne olacakmış canım? Bize bir şey olmaz. Bak şimdi hadis-i şerifte e, girmeyin Girseniz Gir, girdiysen, girdiyseniz çıkmayın. de çıkmayın. Şimdi veba bulunan, veba bulunan yerden dışarı çıkmanın yasak edilmesine sebep sağlam olanlar çıkınca hastalara bakacak kimse kalmaz helak olurlar. Vebalı yerde kirli hava yani mikroplu hava, veba basilleri herkes içine yerleşince kaçanlar hastalıktan kurtulamaz ve hastalığı başka yerlere götürmüş, bulaştırmış olurlar. Sağlamlara da bulaştır. Ha işte her şeyi yazmışlar işte. Evet. Karantina diyorsun ya. E korona da öyle olmadı mı? Korona mi? da öyle oldu. Yani bulaşıcı ya hastalıkların tabii, hepsi böyle yasa yani. Yasaklı e, getirildi. Aynı şekilde. Evet. Verem de öyleydi. Diyor ki burası şey yapacaksın. Ama buraya girdiyse çıkma diyor. Ne güzel e, şey yapmış Sen mikrobu kaptın zaten. Ha. Başkasına sen bulaştırma kap artık. E, sen oradan çıkınca hem o hastalar yardımcısı kalacak hem de sen bunu taşıyıcı oldun. Başkalarına da götüreceksin. E, tehlikeli bu. Hatta e, hadis-i şerifte veba hastalığı bulunan yerden kaçmak harpte kafir karşısında kaçmak gibi büyük günahtır. Ya düşmanlar diyor şimdi bir kişi öldürecek seni veya bir kişi seni öldürecek. Ama sen bir gittin o anda 10 bin kişiye bulaştırdın hepsini öldüreceksin. Değil mi? Ölümüne sebep olacaksın yahut da bilmiyoruz artık. Muhyiddin Arabi Hazretleri Fütuh, Fütuhat-ı Mekki kitabında buyuruyor ki belalardan, tehlikelerden gücünüz yettiği kadar sakınınız. Çünkü takat getirilemeyen, davranılamayan şeylerden uzaklaşmak peygamberlerin adetidir buyuruldu. Peygamberlerin adettir. Eceli gelen hastanın ölmesine mani olunamaz. Bu kesin. Ancak ölüm hastasının istiğfar okuması hastalığın sıkıntılarını gidereceği mektubat ı, -ı yedi yazılıdır. Reddül Muhtar'da ve Bezzaziye fetvasında deniyor ki kapalı yerdeyken zelzele deprem olursa oradan açık bir yere kaçmak müstahaptır. Şimdi e, konunun başında siz dediniz ki ne olacak bana ya? Bana bir şey olmaz. Mikrof falan. Aa, ben bir... <laughs> Olur mu öyle şey? Allah-u Teala minnecik yaratmış. Mikroskopla zor görüyorsun ama girdi mi diye 280 boyundaki adamı küt diye indiriyor. Ki orada da Allah-u Teala'nın kudretini aynı şekilde isaret etmeli. Hatta bir hadise anlatılıyor. Bu Hüccetül İslam halinde anlatılıyor. Orada anlatılırken e, Süleyman Bey cezazetler Hazretleri naklediyor. Musa Aleyhisselam hastalanmış. Kendi zamandaki tabirle diyor ki efendim bu hastalığın tedavisi için bu ilaç. Yani biz tecrübe ettik evet. falan. Kullanmayacağım diyor. Buyuruyor. Ulu lazım peygamber. Vahiy geliyor. Cebrail Aleyhisselam allah Teala emret o ilacı kullan diye. Kullanıyor iyi oluyor. Sonra turisine darz arz ediyor. Ya Rabbi diyor o hastalığı yaratan yani hastalık yapan küçük küçük minnacık o mikropları kim yarattı? Allah Teala buyuruyor ki ben yarattım. Peki diyor onları tesirsiz hale getirecek karşı aynı şekilde e, varlıkları yaratan yani şifa veren kim? Benim buyuruyor. O zaman doktora ve ilaca ne gerek var antibiyotik <laughs> Antibiyotiğe ne gerek var diye. <laughs> ne gerek var diyor. Allah Teala da buyuruyor ki ya Musa sen benim adetimi mi değiştirmek istiyorsun? Ben ezelde böyle takdir ettim. Herkese rızık kapısını farklı yerlerde yarattım. O doktor hasta gelecek, onu teşhis edecek, o bilgiye sahip olacak ve o kanaldan ona rızık gönderiyorum. O eczacı o ilacın menbaını, kaynaklarını, otlarını araştıracak, bir yere getirecek, ilaç yapacak. O kanaldan ben ona rızık <laughs> göndereceğim. Evet. ben ezelde böyle takdir ettim. Şifayı veren benim, doktor değil. Eczacının yapmış olduğu ilaç da değil. Ben veriyorum. Bunu unutmamak lazım yalnız. Bunu Hı. unutmamak lazım. Ben veriyorum. Ama buyuruyor. Sebep benim. Şimdi başka bir konu, konu konuya geçiyor da allah Teala yarattığı şeylere dikkatli şekilde bakınca peygamberler bir sebeptir Mustafa Bey. Hiçbir peygamber allah Teala bunun kalbini değiştirme yetkisi vermemiştir. Öyle olsaydı Peygamber Hı. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam amcası Ebu Talib'in kalbini değiştirirdi. Gücü yetmedi. Çok dua etti allah Teala buyurdu ki bu benim işim. Hidayeti kalbine koyardı. Ha, <laughs> Öyle koyardı. Bir imkanı olsaydı. Ö öyle bir şey söz konusu değil. Peygamberler de sevdi. Allah Teala et, sen anlat. Tebliğ et, diye dersin, Bir bakarsın ne şimdi mesela ehl-i sünnet halimlerin kitaplarını okumak veya bunları bir başkasına hediye etmek ya da radyo, televizyon programı yapmak, gazette yazmak bunların hepsi de birer sebeptir. Mesela bizim programı izleyip namaza başlayan var. Veya allah Teala'nın sevgisi kalbine dolan var. Efendim sizin, bizim sayemizde değil. Bir sebeptir bunlar bir sebeptir. Allah Teala sebeplerle yaratmıştır. Hiçbir zaman unutmamalı. Ha hatıra şu gelir. Vesile olana da teşekkür. Evet vesile olana da teşekkür edilir. O ayrı bir konu. Evet. Edilir. Ve, evet. ee, teşekkür edilir. Fakat şunu unutmamalı ki kalbe o nurun gelmesini yaratan Cenab-ı Hak'tır. Biz de mesela elimizden geldiği kadar el hüsnet talimlerin kitaplarında yani aldıklarımızı naklediyoruz. Bu bir vesiledir, sebeptir. Ha, dinler sever, dinler söver. O takdir kendisine aitti. Bizi ilgilendirmez o. Çünkü allah Teala bizi de soracak. Size böyle bir imkan verdim. Bunları niye nakletmediniz? Efendim dinle. Sana ne diyecek allah Teala? Dinler, dinlemez. Dinler söver, dinler sever. Seni ilgilendirmez o. Seni ilgilendirmez. Nakledersin. Ha o merak eder. Aa der ya bu Ehl-i nasıl bir zatmış. i̇mam Gazali dedi. i̇mam Gazali dedi. Ben bir araştırayım. Bir bakıyorsun. Yarın bir gün bakıyorsun. Seni beni geçer o. Olmamış mı? İyi olmuş da bilemeyiz ki. <laughs> tabii bilemeyiz. Hatta allah Teala e, o daha önce hatta küfürde olan. Ya ve ı işte. Şirk, şirk halindeler. Kız çocuklarını bir diri diri tomur. Dünyanın her tarafına dağıldılar. Çok kimsenin Müslüman olmasına onlar vesile oldu. Onlar sebep oldu. Evet. Bizim ilk üstadlarımız, hocalarımız, rehberlerimiz onlar oldu. Peygamber Efendimiz'den gördüklerini, işittiklerini nakledenler onlar oldu. Dolayısıyla herhangi bir kimse hakkında aa sen adam ol. Ne bilirsin ya? Ölmeden önce hani bir, e, herkese e, mutlaka bir şansı vardır. Hani zaman zaman naklediyoruz. İmam yaşlı birisi gelmiş efendim demiş. Yani bana bazı dualar falan yani şey yapsanız öğretseniz falan. İmam Hasan Hazretleri amca demiş geç kalmadık. Yok evlat demiş geç değil daha ölmedim demiş. <laughs> Ölmediyse şansı var. İman <laughs> eder. Günahlarına tövbe eder. Ölmeden önce bu şans 7'den 70'e herkeste var mı? Herkeste var. Allah'a Teala anlayışımızı artırsın inşallah. Evet. Hocam çok teşekkür ediyoruz. Sevgili izleyicilerimiz, böylece biz ayrılan sürenin sonuna geldik. Osman Ünlü hocamız yine önemli bir konuda bize bilgiler verdi. Bir sonraki programda buluşmak ümidiyle. Hoşçakalınız.